Yeni bir videodan selamünaleyküm arkadaşlar. Epsiz Yardımsız altı Ayda Hidra serimizin tam olarak otuz dördüncü bölümü olmuş. Bu bölümde şimdi Ayşe hazırlıklarına falan başlayacağım. Onun dışında elimden geldiğince won kasıp ninjamıza bir item daha eklemeye çalışacağım. Kahraman setini falan tamamlamaya çalışacağım. Çok da fazla vaktinizi çalmadan gelin bölümümüze geçelim. Evet, Ayşe hazırlıklarına başladım ben yine. Biliyorsunuz on ve yirmi level hesabımızda metin keserek Robin düşürüyoruz. Maalesef o hesaplarımızın da silahlarının süresi bitti. Levellerine uygun bir şekilde silah çekeceğim. on level için bir tane giyotin pala buldum. on kritik ve sekiz güç var. Gayet uygun geldi bu arada. Bunu çekebiliriz. Bu arada cesaret pelerini falan aldım bayağı. Onları da göstermiş olayım. yirmi level için de e, bir tane artı dokuz kargı alacağım. Bunun efsun olaylarını falan belki ben kendim hallederim. E, yeşil efsunlar biliyorsunuz bunda iş görüyor. Bunu da aldık şimdi. Abi depocuya geldim. Şöyle bir dört won bozduracağım. Hesaplarımızın silah fişlerinin süreleri bitmeye başladı. Onların da süreleri aynı olsun diye, yani hepsini aynı anda takip edebilmem için aynı anda sürelerini uzatacağım ki bitiş süreleri de aynı olsun. Evet, kostüm bonus aktarımları bir yirmi yedi olmuş. üç tane silah süresi uzayacağı için şöyle üç tane aldık bakalım. Evet, şöyle bir tane kılıç aldım. Abi maşallah pazarda hançer yok. Şu an app'ler de seksen beş M falan. Yani bir won'dan falan kurulduysa da açıkçası almayı düşünüyorum. Varsa tabii. Yok abi, pazarda hançer yok maalesef. Bir tane de yay alacağız bu arada. Yay da şöyle on üç günlük var. Sanırım bu mantıklı ya. Evet evet bunu alabiliriz yetmiş üçe. Şu an seksen beş olduğunu farz edersek app'lerin böyle daha mantıklı gibi. Hançerin de iki günü olması lazım. Onu sonra da uzatsak olur. Şöyle iki tane de bakır küpe alayım diyorum. on güç veriyor bunlar. İşimize yarayacaktır. Dayanıklılığı açısından hesaplara şöyle birer tane de geleneksel miğfer alalım. Savaş kalkanları da bayağı ucuz. İki tane de savaş kalkanı çekelim. Hesabın birinde beyaz kaplan var. Diğerinde de olması açısından bir tane de beyaz kaplan aldım. Bu metin kesme işini hızlandırırsak belki ileride bunun ticaretini de yaparız. Bilmiyorum. Hesabın bir tanesine iki K I P demir plaka zırh alıyorum. Madem hazırlık yapıyoruz dedik, tam anlamıyla yapalım abi. Pazarda bir tane de şöyle bir zırh var. iki K I P on I P absorbe. Bunun da taşı artı üç. Hiç önemli değil. Bunu da aldık. İki tane de hareket hızı açısından bambu derisi ayakkabıları çekelim. Bunlar da ne kadar ucuzlamış ya böyle. Evet, sonunda şöyle adam akıllı bir hazırlık yapmış olduk. E, omuz kuşağı olarak da zaten kendi omuz kuşaklarımızı vereceğiz. Vallahi iyi oldu bu şekilde ya. Abi biraz daha bomb bozdurdum bu arada. Hesabımızın bir tanesini hatırlıyorsanız çok az eldiven çıkmıştı. Event hesabımızın. Abi ona son kez heple kan kurbanı alacağım. Olabildiğince eldiven çıkarmaya çalışacağım biraz daha. Çünkü gerçekten bu sandıklarla falan uğraşması bayağı sıkıntılı oluyor. Envanteri dolduruyor, temizlemesi falan derken biraz yorucu hal alıyor. Olabildiğince hep çektim. Bunları da ona vereceğim. Alabildiğim kadarınca kan kurbanı alıp dediğim gibi puan kasacağım. Evet, şöyle bonus aktarmaya geldik abi. Artık şu silahtaki efsunları yaya yansıtalım. on yarı on delici. Ninjamız da bayağı iş görecektir. Suramızı getirdim. Şunları da hemen suramıza vereyim. Hep kuponlarını da buraya vereceğim. Bunun yan karakteri zaten event çarımız. Silahımızın da bu arada yirmi bir saati kalmış. Hep böyle ucu ucuna yapıyoruz da inşallah bir gün unutmam bunu. Evet, şöyle yerleştirdim. Doğrudur sanırım. Aynen. Aldık abi, taktık geri.
Evet abi, Robin düşürme mevzusuna başladık. Önce arkadaşımıza düşüreceğim. Ondan sonra da yavaş yavaş kendimize de düşürürüz. Arkadaşımız da birlikte yapalım dedi. Onun da yirmi level hesabı var. O da bana onunla yardımcı oluyor. Birlikte hallediyoruz. Aslında bu hesabın yeteneklerini alsam çok iyi olabilir de. Ya bu at ne yapıyor oğlum? Geç lan geriye. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle bir şey düşüyor yerden, kaplan gücü diye. Şu an bir etkinlik var sanırım. on dakika boyunca yüzde kırk hasar verdiriyor. P V hasarı. E bizim seri bitti abi. Ben bununla Hydra'yı rahat bir şekilde keserim ki. <laughs> Ya doğru değil mi? Ama ne yazık ki bizim sunucuda çalışmıyor. <laughs> Abi şöyle arkadaşa bir tane düşürdük. Bundan sonrasını kendime düşürüyorum. Evet, son bir Robin daha düşürdük abi. Çok şükür. İlki yordu ama ikincisi gerçekten yormadı. Çok hızlı oldu. Maalesef ekranda farklı dışarıda kalmış burada. Onun için kusura bakmayın. Abi Adventure'ımızın bir tanesinin kostümü yok. E, ona en azından on E P absorbeli bir kostüm lazım da. Pazarda hiç kostüm kalmamış ya. Yani şöyle otuz günlük kostüm alsan inanın daha bereketli geliyor. Abi şöyle otuz günlük alıyorum. Bunu efsunlayacağım şimdi. Bu arada kostümü dönüştüreyim dedim. elli S T R geldi. Ve bir tane yirmi beşli çekelim. Deneyelim bakalım. Sadece E P absorbe lazım bize. Başka herhangi bir efsuna ihtiyacımız yok. İhtiyacımız olmadığı için de eminim bütün efsunlar gelecek diyecektim ama E P absorbe geldi çok şükür. Verelim şöyle çarımıza, çok yormadı. Teşekkür ediyoruz kendisine. Evet, her şey hazır sayılır. Event'e de yirmi beş dakika kaldı. Bu ayı eventi günleri gerçekten biraz hararetli oluyor ama neyse ki bir şekilde üstesinden geliyoruz. Evet abi şöyle bin altı yüz elli ruh puanı kasmışız. Biraz çark çevireceğiz bakalım. Eldiven yok. Bir karakter atıp gelelim. Evet şöyle bir eldiven geldi bakalım. Hadi bakalım inşallah şu aralıkta atar da. Çok erken yavaşladın, olmaz ki, ayıp ettin. Dur bakalım. Aha galiba eldiven çarkı ha. Ne dediniz? Evet abi şöyle ilk eldivenimizi aldık bakalım. Devam ediyoruz. Aha bir eldiven daha aldık. Çok iyi abi, devam ediyoruz. Abi bir eldiven daha aldım. Gerçekten bu çark efsane ya. Tam istediğimiz kombinasyonu bulduk sonunda. Bir eldiven daha geliyor bu arada ben konuşurken. Ha, pardon. Başka da eldiven çıkaramadık. Hemen Nemere'ye geldim. Şurada da kesince çok kötü oluyor ya. Neyse. Toplarız herhalde sandıkları bir şekilde. Burada en az sekiz sandık atıyor değil mi? Eldiven takmadık ya. Etki eder mi la? Sanki bir az geldi sandık gözüme ha. Ulan şuradan bile zihin taşı destesi atıyor ya. Nemere güzel boss ya gerçekten. E beyler on sandık atmış. İyi, Allah bereket versin. Güzel, devam. Bu arada Nemere falan girdik. Kaç tane ayı işe kastık? Bunları hiç hesaplamadık. Ee, şöyle hepsini tek bir karakterde toplayayım bakalım kaç tane olmuş. Bir tane hesabımızın maalesef site eldiveni bittiği için biraz az kastı bu hafta. Olsun, hiç önemli değil. Buna da şükür. Allah bereket versin. Şu hesabın site eldiveni bitmişti. yirmi bir paket kasmış yine de. Bereket versin valla. Diğer hesapta aşağı yukarı yirmi beş paket kasmış. Yani kırk altı paket kasmışız. Şunları bir tek bir hesaba toplayayım. Nemere sandıkları falan da dahil olmak üzere güzel bir pazar kuralım. Evet abi ne var ne yok pazara doldurdum yine. Şöyle arka tarafı komple ay ışığı koydum. Şuraya da ay ışıklarını koydum. kırk dört paket ay ışığı olmuş bu arada ya. Dün gece bir tur nemere atmıştık. Onun sandıkları falan. Abi şunlar da ne zamandır satılmıyor. Yani bayağıdır duruyor pazarda. Böyle satılmayan eşyalar pazarda durduğunda gerçekten çok sinir bozucu oluyor. Pazarda da şöyle beş buçuk won bir satışımız var. Her pazarı açtım şu itemleri şurada görmektense atalım yere gitsin ya. Bir arkadaş da alıyor zaten. Şimdi Zodiac'a hazırlandım arkadaşlar. Zodiac hesaplarına girmişken şu altı yedideki titanlara bir bakalım dedim. Şöyle baktım, ilki başarısız. Ben hemen diğerlerine de bakayım. Başarılı olan varsa kayda girelim tekrardan. Aha da bir tane bonus başarıyla ekledi. Bakalım beraber. Max E P dört yüz elli.
Ulan gelecek gelecek. Bir şeyler gelecek buradan valla. Beklentim yüksek ya. Hemen arkasından bir tane daha eklendi dedi. Baktık şöyle. Bunun altı yedisi tamamlanmış oldu. Güzel, bunu alalım. Olmadı artı falan basabiliriz buna. Pazar karakterimizde bir tane stok vardı kenarda tuttum. Onu hemen vereyim. Şöyle aldım kalkanı, tekrar geri koyuyorum. Bu da sonuncuydu. Bunu da eklememiş. Tekrar geri koyacağım. Sonra artık Zodiac'ımıza başlayabiliriz. Evet abi, Zodiac'a bütün hazırlıklarımız tamam. Şöyle başlangıcımızı yapabiliriz. Bu arada şu an saat tam olarak beş. Bir saat falan ara vereceğimizi düşünsek. Toplamda altı saat falan Zodiac yapacağım bakalım. Hali hazırda on iki tane Zodiac sandığımız var. Bakalım bunun üzerine kaç tane ekleyebileceğiz altı saat içerisinde. Abi şöyle son metni de kestim. Tüccar çıktı vallahi. Üçüncü turum bu. üçte üç yaptım bu arada. Üçünde de tüccar buldum çok şükür. Şimdi alışverişleri yapacağım. Vallahi oldukça bereketli geçiyor Zodiac benim için bugün. Envanterde alanımız yok. Hemen onu halledip geleyim ben. Bu arada belirli aralıklarla ejderha kapşonu bakıyorum. Kahraman seti tamamlamak için. Şu yeni atıldı abi pazara. Biraz da uygun geldi gözüme. Hem kahramanı var. on beş ateş, üç saldırı hızı ve kırk S T R'si var. elli S T R'ler şu an yüz yirmi beş won'dan falan başlıyor. Neredeyse bunun iki katı. Ya ben şimdilik en azından kahraman setimizi tamamlayabilmek için hem bu kaskı alacağım. Fiyatı da uygun ama şu an elli sekiz won'umuz var. Pazarda satışımız vardı en son. Ona da bir bakalım. Artı yedi canavarlı zırh satılmış bu arada otuz iki won'dan. Ninja'nın yirmi beşe almıştık. otuz ikiye gitmiş, güzel. Evet, ejderha kapşonunu alalım. Bir de silahımıza kahraman attıralım bakalım. Hadi hayırlı olsun. Evet, eski kaskı alıyorum. Şöyle yirmi won'da veriyorum ninjamıza. Bu kaskı daha sonra pazara atacağım bu arada. Şimdilik dursun bakalım. Birazdan melek sandıkları falan da açacağım. Onlarla birlikte alevlerle falan hepsini birlikte bir pazara kurarım. Evet, kahraman attırmak için heykele gidiyorum abi. Arkadaş da oraya gelecek. Abi arkadaşımıza şöyle silahı veriyoruz bakalım. İnşallah başarılı geçer. Onda da çok fazla deneme yok sanırım. Hadi bakalım, bismillah dedik. Evet abi, eline koluna sağlık. Kahraman geçmiş bu arada. Dur ulan bir yan koyayım. Hemen de veriyor ya. Evet, teşekkür ettim gerçekten kendisine. Eline emeğine sağlık. Aldık şöyle bakalım. Taktık şöyle. Güzel. beş canavar bir buçuk K I P. Süper süper. Abi şimdi arkadaşımla bir kez daha Hydra denemeye geldik birlikte. Bakalım başarabilecek miyiz? Geçenki seferde bir başardık bir başaramadık. Ne yaptığımız belli değildi gerçekten. Şimdi bakalım. Evet, artılarımız falan aldık. Kahraman set falan yaptık. Biraz ona güveniyorum. Oradan bir de H P falan gelecek ya. Ee, belki bir daha ölmeyiz ya. Böyle bakalım. yirmi iki K. yirmi dört buçuk K. Hmm. Böyle bir tane H P markası basayım o zaman. Bir tane de Yutnori bastım. Bakalım ne olacak. Arkadaş şamanla slotları iyi temizliyor bu arada ya. Markasız on iki buçuk K vuruyorum bu arada. Kahraman set yokken markayla bu kadar vuruyordum. Şimdi o hasarı markasız vuruyorum. Vallahi güzel. Yaptık bu arada ya. Çok da zorlanmadık gibi. Evet, arkadaş sandığı parçaladı abi. Biz de çıkan dropları alalım. Sandıkları en son paylaşırız. Olmadı böyle zamanı geldikçe yapalım ya. Güzeldi bu arada. Şöyle bir sandık. Şu iki, şu üç, şu dört. Var mı başka? Şu zihin taşı destelerini alalım. Güzel ya.
Sevdik vallahi bu işi. Evet şöyle şamanımızla geldim. Bu arada şamanımıza bir tane eldiven aldım. Bundan sonra sandıkları bundan patlatacağım. Diğerlerine daha hızlı karakter atarız. Bekleme olmaz en azından. Hızlı hızlı hallederiz. Öyle bakalım dokuz dakika. Ben süresi geldikçe arkadaşa haber vereceğim. Birlikte gireceğiz inşallah. Bu arada iki tane elli alıp bozdurdum. Biletimiz bitmiş. Onu da şöyle temin edelim. elli tane alalım almışken ya. Sürekli bununla uğraşmayalım. Ninjamız da var mı? Onu da bir kontrol edeyim. Duruma göre ona da hep götüreceğim şimdi. iki won paramız kaldı. Şimdi melek sandıklarını açacağım. iki yüz yetmiş iki yüz seksen tane melek sandığımız var. Olmadı şimdi bir hidra daha girelim. Ee, bir sonraki bekleme süresinde ben bir yandan açarım melek sandıklarını. Bekleme sürelerinde değerlendirelim. Yalandan zaman kaybı olmasın. Evet şöyle bir tur daha girdik. Bir arkadaşımız daha eşlik ediyor bu arada. O da şampiyon olacakmış. Aynı zamanda hesabı da hidralıkmış ama şamanla yüz yüz elli k vuruyormuş. Muhtemelen daha hızlı yapacağız. O da yardım ederse. Hani onlar slotları halletsin. Alan hasarı vuruyorlar. Biz de şuna vurak. Maşallahları var ya vallahi. Evet. Hidra kafalarımız geldi. Bu arada biz nasıl yirmi iki K'ya ulaşacağız ya Hidra hasarında? Ne diyorsunuz? <laughs> Ulaşabileceğiz mi acaba? Yavaş yavaş bir şeyler diziyoruz ama. Vallahi iyi kestik. Hiç yüzdeli hasara falan ulaşmadık ya. Evet abi şöyle eldivenimizi taktık. Ee, çıkan dropları şamanla toplayacağım bu arada. Böyle bir sandık. Şu iki. İki sandık mı cidden ya? Ben daha göremiyorum. Ha bir tane daha varmış. Üç sandık. Galiba üç sandık beyler. Nesi yumurtası atmış bu arada. Buradan nesi yumurtası attığını bilmiyordum ya. Tamam herhalde işe yarar her şeyi aldık. Gerisi kalabilir yerde. Evet şöyle Hidra'nın bekleme süresinde melek sandıklarını açacağım ama maşallah envanterimiz de ağzına kadar dolu. Bu arada sandık hasılatını göstermedim size. Durun şunları şöyle bir sıraya dizeyim. Kaç tane çıkmış ben de bilmiyorum. Sondaki pakette iki yüz de olsa yirmi paket sanduka kasmış oluyoruz. Aşağı yukarı on on iki tur falan yaptık. İyi bereket versin. Bu arada sandıkları biriktirmeye devam edeceğim. Bunlar ellili falan olduğunda bir anda açmayı düşünüyorum. Şimdilik birikmeye devam etsinler bakalım. Ben şu envanteri bir boşaltıp geleyim. Evet şöyle üçüncü turumuz oldu galiba. Şöyle bir... Beyler Hidra'nın sandığını ben, ben mi okuyamıyorum yoksa yok mu ona? Bir tane mi attı cidden? Aa bir tane daha varmış tamam. Evet envanteri olabildiğince temizlemeye çalıştım. Şöyle iki yüz altmış dokuz tane sandık var. Bunları yirmi M'den satmış olsaydık elli üç won gibi bir kazanç geliyordu. elli üç elli dört won civarında. Hatta ben şu Yank'la won'u da pazar çarına vereyim. Belki ne kadar geldiğini görmek isteyen arkadaşlarımız olacaktır. O kardeşlerimize de bunu göstermiş olalım. Şöyle sıfırladım Yank'ı. Bu arada hızlı hızlı açacağım. Hiç böyle tek tek bakmaya gerek yok. Bu arada ilk açtıklarımın hepsinden on M çıktı gibi gördüm ama bir tane alevimiz var. Güzel. Envanter e, hızlı dolacak bu arada. İki tane alev almışız. Şu alevleri şöyle arkada kalsın ya. Hemen şunları ben bir pete yedireyim. Devam edelim açmaya. Evet yanlış hatırlamıyorsam iki yüz altmış dokuz sandık vardı. Aşağı yukarı elli dört won bir kazanç elde edeceğimizi söylemiştik. Şöyle otuz dokuz buçuk won falan buradan geldi. on tane de alevimiz var. Alevler on dört won falan yapıyor. Toplamda elli üç buçuk won falan çıkarmışız. Neredeyse söylediğimiz fiyatla aynı. Alevleri falan pazar çarına vereyim. Güzel bir pazar kuralım. Sandukalar falan da vardı. Onları da atalım artık. Evet şöyle bir pazar kurdum. Sandukalarımızı falan attık pazara. Eski kullandığım ejderha kapşonunu da yirmi beş won'dan kurdum. Şöyle on tane alevi de on dört kırka attım pazara. Bu arada şu titan kalkanı indirdim. Bir arkadaşımız YouTube yorumlarından e, buna birkaç tane efsun atmanı beklerdim yazmış. Ben de o arkadaşımızı kırmak istemiyorum. Verelim bunu iki dakika ninjamıza. Hemen birkaç tane efsun atalım bakalım ne geliyor.
Evet, aldık şöyle hesabımıza bakalım şimdi nesneden indirelim efsunları. Evet, şöyle üç tane efsun nesnemiz var zaten. Atıyorum kankacığım, inşallah güzel bir şey gelir. Belki de senin vesilenle güzel bir kazanç elde edeceğiz. Attım şöyle altı güç falan filan geldi. Şöyle geçtim. on blok sekiz zeka geldi. Bu kalmaz sanırım, bunu da geçiyorum. Tekrar attım, bu da son. Yakındı bu arada biliyor musun? Şu on beş blok üçüncü eklenene gelseydi belki para edebilirdi ama sağlık olsun neyse. altmış olduğun yorum için de çok teşekkür ederim bu arada. Bu arada yine kırk altı won paraya ulaşmışız. Şimdi element hesaplarının yankları bitmiş. Onlara biraz yank dağıtacağım. Aşağı yukarı şu envanterimizden on won gidecek gibi duruyor. Ben şimdi hemen onu halledip geleyim. Son hidramızdan da çıktık şimdi. Şehre gidiyoruz bakalım. Şamanımıza ışınlanacağız derken çevrim dışı diyor. Ya bu hata ne zaman düzelecek? Neyse şöyle Joan diyelim. Şöyle üzerimizde biraz sandık var. Ee, şamanda da var bu arada. Şamandan da alacağım. Sandıkları bölüştüreceğiz arkadaşımızla. Evet şöyle şunları da aldığımızda ben şimdi bir sandıkları sayayım bakalım kaç tane olmuş. Şöyle envanterleri göstereyim. Siz saymışsınızdır zaten. Ben de tek tek bir sayayım bakalım. Yanlış saymadıysam eğer kırk bir tane sandık var. Ulan kırk iki olsana niye kafamızı kurcalıyorsun şimdi sen bizim? Şöyle on iki sandığı bir verdim. dokuz sandığımızı da verelim. İsa kardeşimiz bayağı emek verdi çünkü. Vallahi oldukça keyifliydi. Oldukça eğlenceliydi. İsa kardeşimizin gerçekten eline emeğine sağlık. Biraz ucu ucuna yaptık ama başardık ya. Abi bu arada yanlış saymışım ya. Sandıkların hepsini bir araya getirince fark ettim. Şurada yirmi sandık var. Ön sayfada da üç tane var. Arkadaşımıza bir sandık daha vereceğim bu arada. Şu yumurtayı da vereyim. Hesapta karışıklık olmasın abi. Kimseye hak geçmesin. on birliği üç won'dan satsak bu arada on iki won mu yapıyor? Aynen öyle, altışar won kasmışız ya. Bereket versin. Abi şu kostümün süresini de az kalsın unutuyorduk. beş buçuk saati kalmış. Şimdi bunun süresini uzatacağım. Bakalım pazarda şöyle uygun bir kostüm bulabilirsem kostüm bonus aktarımı ile beraber satın alıp geliyorum. Ay maşallah, kostüm bonus aktarımları bir buçuk won olmuş. Alacağız mecbur. Şöyle bir tane de altmış günlük kostüm satın alıyorum beş buçuk won'dan. Şu anki üstümdeki kostüm ve başlık çok uyumlu aslında. Çok güzel duruyor. Ben açıkçası çok beğeniyorum. Benim dışımda beğenen arkadaşlar da var. Üzerimizdeki zırha yansıtsak mı bilmiyorum ama şimdilik elimizdeki kostüm ben bir aktarayım da buna daha sonra karar veririm. Yaptığımız son güncellemeden sonra meleğ hasarına hiç bakmadık. Gelin bir de ona bakalım. İtemlerimizi gittikçe güçlendiriyoruz. Gerçekten bunlardan ben aşırı keyif alıyorum. Umarım sizler de izlerken keyif alıyorsunuzdur. Evet abi, meleğe geldik. Şöyle her şeyimizi basalım, takalım. Artımızı da alalım, başlayalım. Aşağı yukarı iki yüz üç yüz gibi bir hasar artışı elde etmişiz. En son sekiz iki yüze falan çıkarmıştık. Şu anki hasara bakacak olursak sekiz beş yüz sekiz yedi yüz arasında hasarımız gidip geliyor. Gayet iyi abi. Ne kadar sürede bitireceğimizi de merak ediyorum bu arada. Şimdi ben meleği tamamlayıp tekrar karşınızda olacağım. Şimdi tamamladım meleği. Gelin şöyle birlikte bakalım. on beş dakikada kesmişiz vallahi. Allah bereket versin. Şöyle hesabımızı karaktere alayım. Yutnori'yi bereketli bir şekilde kullanalım. O sırada da ben sandıkları alayım. İkinci turumuzu da tamamladım bu arada. Bunu da on beş dakika diyebiliriz. on beş dakikada tamamladık. Gayet güzel.
Şöyle pazar hesabımıza geldim. Pazarda satışımız var. E, otuz iki buçuk won gibi bir satışımız olmuş. Titan kalkanlı alevler satılmış anladığım kadarıyla. Az önce Efsun'a attığım kalkanı da artık kuralım pazara. Aslında bu da kurulu olsaydı belki satın alınabilirdi. Sıkıntı yok. on dokuz won'dan kurdum bunu da. Pazarı şimdilik aktif ettim. Yeniden altmış dört won'a ulaştık. Ee, şöyle bir bakını verelim. Pazarda neler var. Yine YouTube'dan bir kardeşimizin isteği üzerine artısı düşük güzel efsunlu kirin ayakkabı bulursan dokuza bastığında güzel paralar elde edebilirsin demiş. Şöyle bakıyorum abi, on kritik on beş blok E P'si olmayanlar elli beş won'dan falan başlıyor. Pazarda da şöyle bir tane artı altı buldum. on kritik on beş blok bir K'da H P'si var. Yani bunu artı dokuz yaptığımızda otuz won bir kazanç oluyor. Tabii ne kadar masraf yaparız onu da bilmiyorum. Ben yine de bunu deneyeceğim bu arada. Hem arkadaşımızın önerisini yerine getirmiş oluruz, hem de bir denemiş oluruz abi. Abi anlaşılan yine artı basma işlerine girişiyorsak e, bir tane daha kalkan buldum şöyle. on yarı sersemli. beş won'dan koymuş arkadaşımız. Gayet fiyatı uygun bu arada. Çektim bunu da. Belki bu kalkanı dokuza basarsam ninjamızda kullanabilirim. Ninjamızın biliyorsunuz yarı insanlı kalkanı yok. Belki de olduğu gibi atarız pazara, satarız, bilmiyorum. Varsa şöyle birkaç tane daha bakınacağım. Yoksa ufaktan artı basma işlerine girişeceğim. Bu arada altı yedisi ekli olan titanlar çok güzel satılıyor sunucuda. Ee, onun için şöyle üç won'dan biraz daha titan toplayalım. Elimizde hala bayağı bir ejderha parşömeni var. Onları değerlendirmeye çalışacağım. Bir tane de şöyle kurulmuş. Şunu da alalım. Şöyle bir tane de üç won dört M'den kurulmuş. Hadi bunu da çektik bakalım. Evet, elimizde yine yedi tane titan oldu. Bir tane de kirin ayakkabısı var. <laughs> Bunları artı basacağız bakalım. Pazardan da biraz kutsama kağıdı çekeceğim. Bu belki de son bastığımız titanlar olabilir. Güzel kazanç var ama biraz sıkılmaya başladım. Şöyle bir paket kutsama kağıdı aldım. Bir tane yüzlü var bir won'dan. Bunu da çekelim. Şunları alalım. Bir paket daha aldım. Hatta almışken bir paket daha alalım. Kutsama kağıtları da bayağı ucuz geliyor gözüme. Şimdilik bu yeterli olacaktır. Çünkü artı basma itemlerinden de eksik olanlar olacaktır. Üzerimizde para kalsın şimdilik. Bu arada örümcek bacağı fiyatları da maşallah çok zamlanmış. iki yüz tanesini bir won'dan alıyordum en son. Pazarda da fazla kalmamış bu arada. Ben şimdiden önlemimi alıp bir paket alıyorum ya. Evet, tüm hazırlıklarımızı tamamladık bu arada. Titanlarımızı, e, ayakkabımızı falan aldık. Şöyle ayakkabıyı önden bir deneyeceğim bu arada. Bakalım yoran bir item mi değil mi? Şimdi göreceğiz bunu. Haydi bismillah. Aha, direkt yedi oldu. Lan artı sekiz oldu sandım ha bu arada, pardon. Devam ediyoruz. Yok, yandı. Bir daha deneyelim yediye. Yandı. Hadi bakalım. Vallahi arkadaşımız çok rahat dedi bunu. Kolay geçiyor dedi. Aha, altı oldu. yedi olmadı. Neyse, ben bunu titanlarla birlikte ilerletince belki direkt dokuza basarım. Devam edelim bakalım. Şu titanları falan artı dört yapayım önce. Geliyorum ondan sonra. Evet, şöyle abi beşli titanı artı altı yaptım bu arada. Şöyle birlikte yediye deneyelim dedim. İlki yandı. Şöyle güzel, ikinci geçti. Yandı. Bir tane daha aldık. Hmm, tamam. Şimdi ben hepsini bir yedi yapayım. Tekrar geleyim. Evet abi, yedi tane artı yedi titan kalkan bastık. Şimdi bunları beraber sekize deneyeceğiz bakalım. İnşallah yüzümüzü güldürecek senaryolar olur. Hadi şöyle bir ilkinden başladık. Bismillah dedik. Yandı. Sağlık olsun. Geçti. Geçti.
Yandı, tamam. Bir tane daha geçti. Ulan böyle güzel geçiyor ha. Sen de geç. Yandı. Hmm. Şimdi şu sekizleri beraber dokuza deneyelim abi. Durun. üç tane sekiz geçti bu arada. İyi geçiyor lan. Bir tane dokuz gelmez oradan diyen var. Evet şöyle beraber dokuza deneyelim bakalım. Bir tane bile dokuz gelmez dediler abi. Görüyoruz. Şöyle ilki yandı. İkinci de yandı. Üçüncü de yandı. Gerçekten gelmezmiş. <laughs> Şöyle bir tekrar sekize deneyelim. Bir tane geçti. Şunu tekrar dokuza deneyeceğim. Yandı ulan. Ben yine bir yedi yapayım. Aynı senaryoda geleceğim. Evet tekrar şöyle hepsini artı altı yaptım. Ulan şu kirini yedi yapabilir miyiz? Bunu da deneyelim. Ha yaptık valla. Tamam. Bunu da sekize deneyeceğim. Hadi bakalım. Dur lan kirinden başlayalım. Hadi bakalım. Geçti. Güzel. Şöyle bastım. Yandı. Yandı. Ulan. Geçmiyor lan. Heh, bir tane geçti. Yandı. Yandı. Şunu hemen bir dokuza deniyorum. Haydi bakalım. Bismillah. Allah'ım sen utandırma ya Rabbi. Yok. Geçmedi ya. Yandı. Yok mu kirini dokuza denememiz abi? Hadi bakalım. Aynı itemleri istiyor lan. Basıyorum. Bas. Yok. Bir daha sekiz oldu tekrar. Ulan bir daha sekiz oldu demirci. Yok. Abi tekrar artı yedi titanları elde ettik. Şöyle sekize deneyeceğiz bakalım. Bu kez kaç tane geçecek? Ayakkabıyı da yediye bastım. Şöyle ayakkabıdan başlayalım. Olmadı. Geçmedi. Başaramadı. Dur bir saniye, yanlış oldu. Oğlum ne kadar düşük şans ya. Şuna bak. Bir tane geçecek mi acaba? Aha. Oha. Dur bakayım, yediye deneyeyim. sekize deneyeyim şunu. Geçti. Bir dokuza deneyeyim. Al sana dokuz abi. Bir tane aldık çok şükür. Arka arkaya deneyince güzel geçiyor ha bu arada. Dur bakayım. Şunlarda da aynı taktiği deneyeceğim. yediye geçeni sekize, sekize geçeni dokuza deneyeceğim abi. Dur ben bir tekrar yedi yapayım. Neyse ki bir tane aldık. Evet abi. Tekrar yedi oldular. Şimdi deniyoruz. Dediğim gibi sekize geçeni direkt dokuza deneyeceğim. Şöyle geçti. dokuz. Olmadı. Gel bakalım. sekiz. dokuz. Çok iyi. Bak bu taktik çok iyi beyler. <laughs> Dur bu yandı. Gel bakalım. Bu da yandı. Bu da yandı. Bu da yandı. Ulan Kirin sen geç la. Yok bu da yandı. Şunu bir sekiz yakalayabilir miyiz acaba? Yok. Evet tekrar hepsi yedi abi. Devam ediyoruz bakalım şöyle. sekizden dokuza. Hadi bakalım. Bir tane geçti. dokuz. Yok. Bir gecikme oldu orada. Ondan geçmedi o. Abi sekiz daha yakaladım. Tekrar dokuz. Yok. Şöyle. Hı hı. Abi şöyle üç tane artı yedi yaptım. Şunları bir deneyeceğim ya. İyi sekiz oldu. sekiz oldu. Dur bakalım şunları dokuza. Aha ilki geçti lan. Sen de geç be. Aa bunu Ahmet'e verseydim keşke. Neyse. Devam devam. Güzel bir tane daha aldık. Tertemiz. Şunu bir sekiz denesem gelir mi acaba ya? Dur bakayım. Yok. yedi deneyelim tekrar. Geldi. sekiz de geldi.
Oğlum dokuz gelmiyor ya. Dur ben şunu bir sekiz yapayım da Ahmet'e vereceğim. Abi item o kadar hızlı sekiz oldu ki çok fazla parça gitmedi bu arada. üç tane ile sekiz yaptık. Ee, bir bomba bozdurayım hemen şöyle. Evet abi Ahmet kardeşimiz geldi şöyle. Bakalım bugün de bize bir tane artı dokuz item verebilecek mi? Şöyle yetmiş beşe mi de önden verelim. Ha artı basma mı? Pardon. Pardon pardon. Alev yelesiyle kırmızı inci mi? Yok şey. Şundan ikisini istiyor. Tamam. Al kankacığım bakalım. Evet Ahmet gizli bölgesine doğru adım adım gidiyor abi. Bakalım basabilecek mi? Aha C attı bir de. Kim bilir C'ye kaçta basıyor şimdi ya. Ahmet oyunu bıraktı G G. Ya ya. <laughs> Yavrum Ahmet'in oyunu bırakması bizim kalkana mı denk geldi? Aha bu da artı yedi oldu yalandan. Abi Ahmet kalkanı getirdi, acaba bastı mı ya? Hayırlı mı olsun? Bence geçmedi oğlum. Bak geçmemiş. Eyvallah Ahmet, sağ olasın kardeşim. Teşekkür ederiz. Yok artık Ahmet'in E, totemleri falan da tutmuyor. Abi şöyle kendim denedim. sekize geçti hemen tekte. Bir daha deneyelim şöyle. Ulan bir dokuz olsaydı var ya. Bir daha sekiz. Aha geliyor. Aha da dokuz. <laughs> Evet yine basıyoruz kanka. Ayağım bereketli geldi bu arada. Artı dokuz oldu yine. E güzel. dört tane oldu. Abi basıyoruz ya valla. Evet abi şöyle üç tane yedi aldık. Deneyelim bakalım hemen sekize. Geçti. Bir tane daha deneyelim. Yandı. Yandı. Aha da dokuz oldu bu. Yok olmadı. Tamam ben tekrar <laughs> yedi yapayım geleyim. Evet dört tane artı yedi item. Bakalım deniyoruz şimdi baştan. sekiz oldu. Şunu bir dokuz deneyeyim. Vallahi geçti abi. Güzel. Devam edelim şöyle. sekiz. dokuz olur mu? Ee, mavi inci bitmişti. Şöyle bakalım şunu bir sekize deneyelim. Yandı o da. Şöyle üç tane yedi yaptım abi tekrardan. sekize deneyelim bakalım. Beraber. Yok ya yanıyor. İtem sayısı düştükçe başarı şansı azalmaya başladı bu arada. Evet şöyle tekrar e, yedi yaptım itemleri. Deneyelim bakalım beraber. sekiz. Şunu bir dokuza tekrar. Abi bu kadar basit ya. <laughs> Güzel. Bu da geçti dokuza. Oğlum güzel basıyoruz ha. Pazarda şöyle yirmi dört won satışımız var. Şu parayı üstüme alayım. Hem Zodiac döneceğiz hem de şu artı basmaya devam etmek istiyorum. İki item kaldı. Onları da bir halletmeye çalışalım. Ben şimdi şu parayı Sura'ya vereyim. Oradan devam edelim. Bu arada kayıt dışı kirini dokuza bastım. Seri seri attım. Vallahi oldu ya. Çok şükür. Bunu da koyalım şimdi diğerlerinin yanına. Kaldı bir titan. kırk iki parşömenimiz kaldı. Bakalım bununla da bunu basabileceğiz mi? Ben biraz deneyeyim. Maalesef ejderha parşömeni ve kusuman bittiği için titanı basamadım. Evet abi bizim için bayağı yorucu bir gündü bu arada. Çok güzel artılar bastık. Yine güzel kazançlar elde ettik. Şöyle pazarımızı yerleştirdim. Değişmelik efsununu titanlarımızı on sekizden attım. Ee, şu ayakkabıyı dokuza bastık. Şimdilik elli dokuza attım ama e, bu fiyatlar etmiyor tabii ki. E, elli won'a falan satarım en kötü. Şimdilik böyle kalsın bakalım. Biraz da hidra sandığı ekledim pazara. Şunları da artık yer açıldıkça eklemeye çalışacağım. E, bu arada bayağı parasız kaldık. E, satış olması lazım artık. Ay ışıkları falan gitmedi. Sandukalar da öyle duruyor. Muhtemelen artık sa- sayfadaki sıramız aşağı düştükçe bunlar satılmaya başlayacaktır. Böyle pazarımızı aktif edelim bakalım. Bu bölümümüzü de böyle kapatalım. Umarım izlerken eğlendiniz, keyif aldığınız güzel bir bölüm olmuştur. Bu bölümde de oldukça güzel işler yaptık. İnşallah bir sonraki bölümde de elimizden geldiğince güzel işler yapmaya çalışırız. O halde şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.